Şimdi ise bir controller oluşturacağız ve view oluşturacağız. Bu controller'da ve view'da değişiklikler yaptıktan sonra tekrar server'ımızı çalıştırıp arayüzümüzde yazmış olduğumuz değişiklikleri kontrol edeceğiz. Öncelikle çalışma dizinimdeyim. Yani Rails ile çalışmak adlı klasörümün içindeyim. Ve burada bir controller oluşturmak için Rails generate ve controller dediğimde, Enter'a bastığımda bana controller'da neler yapmam gerektiğini burada bana gösteriyor. Ve burada controller hemen ardından view ismini yazabiliriz. Bunları söylüyor. Ve altı çizili olabilir. View'da da controller'da da. Elma K ile temizliyorum. Ve ardından controller'ımı oluşturmaya başlıyorum. Rails generate controller, controller oluşturuyoruz. Ve ardından controller'ımızın adı demo olsun ve controller'ımızın view katmanındaki ismi ise index olsun. Enter'a basıyorum. Ve ardından görmüş olduğunuz gibi bana oluşturulan dosyaların içindeki dokümanları burada gösteriyor. App klasörümün içindeki controllers'ın içindeki demo controller.rb uzantılı dokümanım oluşturuldu. Route'da ise get demo index, yani buradaki route'un anlamı demo slash index parametresini yazdığımızda localhost 3000. port slash demo slash index yazdığımızda oluşturmuş olduğumuz controller'ın içindeki değişiklikleri arayüzümüzde göreceğiz. Hemen ardından app klasörümüzün içinde, view klasörümüzün içinde demo adında bir dosya ve bu dosyanın içinde de index.html.erb uzantılı dokümanımız burada mevcut. Hemen kontrol edelim. App klasörümün içindeyim. Controller'ımın içindeyim. Görmüş olduğunuz gibi demo controller RB uzantılı dokümanım burada. Ve hemen view'a bakıyorum. View'da da demo klasörümün içinde, bu da controller klasörüm olduğunu görüyorum. Demo klasörümün içinde index.html.erb uzantılı dokümanımı görebiliyorum. Ve burada artık controller'ımı açıyorum. Demo.controller Sublime Text ile açıyorum. Bir Ruby class'ının olduğunu görüyorum. Demo controller adında. Application controller ve burada da def index end ile biten bir Ruby metodu görüyorum. Ve hemen altına geliyorum. Burada layout false yapıyorum.
Ve ardından bunu burada kaydediyorum. Kapatıyorum. Ve controller'da işimiz bitti ve hemen controller'ın indeksine geliyoruz. Index.html'de, yani layout false'da ekrana basmak istemediğimizi orada gösterdik. Index.html'ime geliyorum. Ve burada da Sublime Text ile burada açıyorum. Ve buraya merhaba Rails yazdıktan sonra kaydediyorum ve buradan da çıkıyorum. Ve ardından tekrar klasör yapıma geliyorum. Bu klasör yapımda routes rb'yi burada açıyorum Sublime Text ile. Config'in içinde routes.rb uzantılı dokümanımı, Ruby uzantılı dokümanımı Sublime Text ile açıyorum. Ve burada görmüş olduğunuz gibi eğer get ile beraber gelen demo controller'ı slash index.html'imin olduğunu görüyorum. Yani ben biraz sonra server'ımı açacağım ve localhost 3000 slash demo slash index yazdığımda merhaba Rails yazısını orada göreceğim. Ve bunu da burada kaydediyorum. Kapatıyorum ve ardından Rails server diyerek server'ımı başlatıyorum. Tarayıcıma geliyorum. Localhost 3000 demo slash index yazdığımda görmüş olduğunuz gibi merhaba Rails yazımı burada görebiliyorum. Yani öncelikle biz bir Rails Generate Controller diyerek bir kontrol oluşturduk demo adında ve hemen onun yanına index yazdık. Controller'ın view'unda gözükmesini istediğimiz index arayüzünde oluşturduk ve hemen layout false ile arayüze basmasını istemedik. Controller'da değişikliğimizi yaptık. Hemen ardından view tarafına geçtik. View'da merhaba Rails yazımızı yazdık. Routes.rb'ye gittik. Yani RB uzantılı kök dizinimize gittik. Oradaki parametrelere baktık. URL'lere baktık. Ve ardından server'ımızı çalıştırdık. Server'ımızda da localhost 3000 slash controller'ımızın adı demo ve controller'ımızı gösterebileceğimiz arayüzde, yani index.html.org'de burada parametrelerimizi yazdık ve burada görmüş olduğunuz gibi de merhaba Rails yazımı görebiliyorum artık.